Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamlar.
Bugün köye gidiyoruz. Burdur Çavdır Kayacık köyüne. Biraz kirli, evin önünde yıkanmadı. Ee, normalde vizeye girecektik ama sıra yokmuş Denizli'de, Burdur'da da yokmuş. Hep doluydu. Pazartesi sabahını aldık. Pazartesi sabahı artık ruhsata işleniyoruz. Ee, şimdilik polisler atlatarak iyi kötü gitmeye çalışacağız bakalım. Bir yerde durup arabayı yıkamamız lazım. Yıkama videosu da geliyor hemen. Görüşürüz petrolde. Hadi Şükrü. Evet arkadaşlar, petrole geldik. Bir gün batımında araba yıkayalım dedik. Amatörler kalkık, jantlar kötü olabilir şu anki duruşu. Ama pazartesi günü sabah vizeye gireceğimiz için. Daha düzenlemeler yapılacak, sisler falan takmadık. Amaç temiz gözüksün ya, başka bir şey değil. Hadi Ahmet, hadi Ahmet. Köye gidilecek dağcına. Morfin. Üf be, üf be. Turkuazla morun kaçıncı tonusun be, ona bak. Bura bak bir. Tamam.
Başladı ya. Yolculuk devam. Evet arkadaşlar, köyümüze geldik. Şu an bir numaralı sponsorumuzu alacağız. Herkesin çok yakından tanıdığı o bir Instagramer, o bir YouTuber, o bir efsane, o bir Heyselçuk. Heyselçuk'u almaya geldik.
Hey!
Ta Denizli'den.
Kapı kilitli, giremiyorum.
Ola.
Ha, açıldı.
Adam kapıyı da gitmemişler olay.
Ana film çekip duruyorsunuz ha.
Ana. Tabii.
YouTube mu?
YouTube çekiyoruz.
Eyla.
Vlog, köye gidiş vlogumuz. Denizli'de başlattık.
Wow.
Evet. Ünlü fenomen Heyselçuk'u aldık yanımıza. Şimdi evimize gidiyoruz gari arkadaşlar.
Arabanın sponsoru.
Arabanın sponsoru dedim zaten.
Baş sponsor.
Baş sponsoru. O bir Instagramer, o bir YouTuber dedim. İyi demişsin değil mi? Evet, köyümüzün tozlu sokakları.
Arabanın sarı sinyal lambaları yanıyor önünden.
Amerikan Park işte onlar.
He. Öyle serbest mi? Yasak değil mi?
Bilmem ki ne kadar yasaklığı var.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Ama güzel gözüküyor sadece.
Polis yazarsa öğreniriz de. Evet.
Öyle.
Kapatıyor.
Ne güzel ışıklandırılmış arabayla oraya gir.
Evet.
Işıkların altına gir.
Işıkların altına gir, geri geri yanaş kahveye.
<laughs> Altına gir, evet. Işıkların altına gir. Aydınlık yeri.
Burası da bizim ev, babamın Dacia Duster'ı.
Bu nam değer kahveci İnan Power.
Namı değer kahvecimiz. İnan Power'dan yorumlara alakoyan ben. Sen yanaş. Evet İnan abi. Nasılsın, iyi misin?
İyi güzellik.
Merhaba. Artık videodasın. <laughs> YouTube'da.
Sen nere komple?
Yanaş yanaş, kahvenin içine sok.
Şu ışığa getir bakalım, ışığa. Önce ışıkta bakalım.
<laughs> Can istemedi. Herkese günaydın arkadaşlar. Kayacık köyünde sabah oldu. Kalktık, arabaya bindik. Hey Selçuk, Omaralı.
Ben.
Arabaya ee, kaçlıktı zımpara?
İki binlik.
iki binlik zımpara ve pastacılığa yapacağız. Parlatacağız bugün. Kendi imkanlarımızla e, elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Selçuk abim zaten bu konularda usta. Kendisi pastacılığacı, boyacı, her meslek var. Evin garajında yapacağız şimdi. Oraya doğru geldik. Burası amcamın evi. Selçuk zaten amcamın oğlu, biliyorsunuz arkadaşlar. Garajımız burada. Derme çatma, iyi kötü. Şöyle. Ben İnan amcaoğlu dur. Sen geri geri yanaş. Oo, Ceyran çarpıyor arabadan inerken. Yanaş. İyi güzel. O zaman pastacılığa başlansın. Yerleri yıkayalım dedik. Toz uçup pis olmasın arabada, çizik vesaire.
Çok temiz olması lazım mesela.
Hiç toz olmaması lazım. Buraları bir yıkıyoruz. Yerlerini de çilendiriyoruz böyle tozmasın diye.
Arkaya su getir. En arkaya su getir.
En arkadan yıkayarak gelen ha.
İyi de buralardan yine akacak şimdi.
Tamponları.
Yine batıracak.
Su mu? Araba yıkarız en son. Pastan sonra yıkanmıyor mu?
Yıkıyoruz, hemen yıkayacağız.
Ee.
Yaparken de şurayı bozmayan önce şeyi deneyeceğim ya.
Ha, önce bir panjurdan başlayalım.
Panjurdan başlayacağız önce. Şöyle.
Omaralı.
Ey.
Sen bizim bugün kameracımız ol.
Tamam peki.
Bizi her şeyde çek, tamam mı? Böyle güzel güzel. Böyle çek.
Bak şu tozlar hep kaybolacak. Bunda bayağı toz vardı ya.
Evet.
Tozlar hep gidiyor şimdi. Toz, pislik. Portakal kabuğu gibi görünen şey gidiyor. Azalıyor. Tam gitmez de. Hortumu buraya getireceğiz. Sonra damladıkça hemen yıkayacağız.
Niye?
Batırma. Hani beyaz tozlu şey olmasın.
Aa, yıkarız onu ya.
Aha.
Fazla sürtmeyelim değil mi?
Kenarlarına çok dikkat edeceğim. Kenarlarından siyah çıkmasın diye. Verniği tam çıkarmayacağım.
Buralara makineye giremeyiz ama.
Evet, oraya yapmayacağız zaten, o kalacak.
Hmm. E ben yaptım ya.
<laughs> Oraya ne yapıyorsun?
<laughs> Ne bileyim ben.
Of.
Bir denemeye başlayacağız şimdi panjurdan. Bakalım matlaştı zaten. Boyası kamerada ne kadar belli bilmem de. Şuraya bak, belli oluyor. Değil mi? Parlaklığı gitmiş.
Evet.
Bu yavaşlatılıyor. Bu normal pastacılar makinesi değil.
Vay.
Bak yavaşladı. Ulan kenarlarına gitmedi. Kenarlarımla yapıyorum ya.
Aynen.
Ama bu, bu parlamadı lan, mat kaldı. Biz bunu yapamayacağız. <laughs>
Ne la? Hakikaten.
Yapamayacağız hakikaten.
Bekle bakalım, tutma bir onu kurudan bir. Nasıl olmuş bir bakalım bir.
Aynı mat kaldı. Daha çok sürteceğim.
Şuraya bak, bir şuraya bak.
Şimdi bu küçük yeri parlatırım da. Ee, büyük yerler çok fazla şey olacak ya.
Portakallanmalar gitti biraz. Bence de. Sürtmemiz lazım değil mi?
Nasıl gari?
Paylaşma değil de denedik, beceremeyeceğimizi anladık, vazgeçtik. Bunu detailingçi, güzel yapabilecek birisine yaptıracağız galiba, yapacak bir şey yok. Bizim yiyeceğimiz şey değilmiş. Ama bagajı sadece öyle bir pasta yapacağız.
Çizilmiş. Çizik yeri götüreceğiz.
Şuraya Ahmet koli koydu, gözüküyor mu bilmiyorum da. Şöyle bir çizik var şurada. Daha ilk günden çizdi salak. Salak demesek olacağı deme. Hak ediyor bazen de. Onları bir sadece bagaj kapağını makine tutacağız şimdi. Yapamayacağımızı anlayınca vazgeçtik. Bakalım bugün neler yapacağız. Öyle kısa kısa bir şeyler çekeceğiz ya. Pek arabaya yapılacak bir şey de kalmadı ama. Ne oldu?
Yapamadık. Vazgeçtik.
Başaramadık abi. Başaramadık abi.
Olsun.
Olsun.
Yapamamak da utanacak bir şey yok ki, değil mi?
Tanıdığınız güzel detailingçi, pastacılıcı varsa yorumlarda belirtin. Arayıp görüşelim. Yaptıralım arkadaşlar. Bizim tanıdığımız yok.
Oraya koy, yere koy, oraya.
Ya ben... Evet. Cengiz'le Soner'in yanına geldik. Bunlar da ovaya gelmiş, tohumsuz gelmiş. Köyden bizi yordular, işi gücü bıraktırdılar.
Tamam sen gel hadi.
Ya tohumlarımız var.
Tohumlarımız var, mısır ekiliyor.
Ama orası ayrı tarlanın olduğu için burayı.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet Cengiz.
Merhaba de. Merhaba, hoş geldiniz abi.
Araba hakkında biraz yorum yap bakalım.
Araba çok güzel abi. Şu anda durduğu için bir şey demiyorum. Yürürken araba daha güzel gözüküyor sanki.
Ee, güzel.
Sanki yürürken daha
<laughs>
Hi guys bro.
iyi gibi.
Ee. Evet arkadaşlar, ovaya geldik.
Evet şu an
Köy vlog. Bu Soner Tosun baş seleksçimiz.
aynen kanka A B C.
Aynen kanka, A B C Bordo'nun sahibi.
Baş
Tarım İşleri
İşte
çiftçi.
Müdürü.
<laughs> baş ağza. <laughs> Öyle.
Hayırlı olsun abi, güzel olmuş aracınız. Güle güle kullanın.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Evet, şimdi de Çavdır Tabacık piknik alanına geldik. Arabayı video çekiyoruz. Videoları Hey Selçuk kanalından ya da Instagram adresi Hey Selçuk'tan, YouTube'undan da izleyebilirsiniz.
Instagram'a paylaşayım.
Profesyonel videolar, eğlenceli videolar çekiyoruz, içerikli. Buraya geldik. Doğa güzel, yeşillik.
Her taraf çöp var.
İnsan çöpleri de var da olmasa iyi. Öyle videolar çekiyoruz. Oralardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Köyde vakit geçiriyoruz işte.
Hani mantar göster bakalım bir.
Mantar mantar yok. Bitmiş.
Çalmışlar.
Çalmışlar.
Ha iyi. Ok yiyor gari. Hani mantar? Göster. Hmm, kimin pipisi o? Buldu.
Ne olacak?
Şimdi bu tarafa araba girer mi oraya?
Yılan arabaya girdi.
Evet. Öf çok sıcak.
Yok kapatalım o zaman. Ay.
Öf, sıcak.
Kuyruk.
Öf çok sıcak.
İran'ın canı kalmamış la.
Almam mı?
Lan yılanı bırak gari ya.
Etrafımdaki yılanlardan daha...
Bak size size ne göstereceğim.
Bu ne?
Vah.
Wow, o ne?
Bak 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 bak.
Oha. Ne o? Pamuk mu?
Pamuk yün.
Aa, uçuyor.
Uçuyor. Uçma özelliği var.
Hadi bir daha yap.
Bunu part ikide. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Dur, uzaktasın. Ne olmuş?
Ahmet yılan bulmuş. Onu yakalayacağız şimdi. Tabi zarar vermeyeceğiz. Seveceğiz, geri bırakacağız. Neredesin? Ahmet.
Şurada yukarıda.
Yukarıda.
Bak oğlum üstte yukarıda.
Yalan ama ben korkmayayım.
Hani ya?
Daha oğlum siyah yerde görmüyor musun?
Ana.
Hani?
Gördüm tamam.
Hani ya?
Orada.
Zoom yaptım ama. İki kat zoomlu. Ha, nerede yılan?
Wow.
Daha bak abim kamera yok.
İştecik bak.
Hani ya? Aa, yılan var.
Gelemez usta.
Belki burada bir tane vardır.
Tut tut yakala hemen onu bir tut bir.
Şunun dibinde bir daha var.
Kameraya tut bir.
Ha.
Abi yakalama.
Yakalama.
Bak oradan zor yakalarsın.
Sokar.
Nerede nerede?
Hayır hayır.
Oradan zor yakalar.
Yılanı tuttu adam.
Böyle dışarı at da dışarı tut lan.
Taşı gerek kalmadı.
Kuyruğundan tutmuşsun ha.
Hayır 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 ayağını ısırıyor bak.
Ha, ayağını soktu.
Soktu ayağımı.
Sağlam tut.
Kuduz olursun.
Hah.
Ha.
İyi iyi geliyor.
<laughs> Şimdi boynuna atacak onu. Mağaradan yılan çıkardı vay.
Renklere bak.
Kamelyon mu? Bu kalemon mu?
Hayır, bu lemon. Select. <laughs>
Kocaman değil biraz.
Selex.
<laughs> Oo buz gibi lan.
Hey. Yala.
Çok soğuk.
Ne bir korkmayacağım bunu.
Dili de siyah ha.
Oğlum abi yapma.
Aa, garip atı ya. <laughs> Fazla bastırma annene kafasına.
Hani kaos çok çeşitli ha. Engerek gibi.
Nasıl çeşit?
Yassı.
Zehirli.
Üçgen.
Kobra, kobra.
Çok parlak ve buz gibi lan.
Mat duruyor üstü. Üstü çok mat.
Hmm. Denizi de besleyelim bunu. Evcilleştirelim olmaz mı? Buna bak.
Adam Dilan koyalım.
Adı yılan mı olsun?
Dilan.
Yılan.
<laughs>
Oh.
Ne edeceksin?
İyi güzel. Ha.
Ne yapacaksınız şimdi onu?
Şöyle çek bir şeyler yapıyor. Yılan da hiç dolanmayı ya.
Boynuna dola.
Kolye dola kolye.
Ha. Tamam. Vegar benim adam. Evet arkadaşlar, gece ettik köyde. Tekrardan yola çıkıyoruz. Yolculuk yolculuk Denizli'ye.
Nerelini Denizli.
İyi veya kötü bir gün geçirdik köyde. Burada madık mı yatar uyuruz gari ama da serbest. Varır yatarız. Sabahla iş var gari. Bu da böyle bir köy vlog videosuydu. Kısa bir video. Beğenirseniz hoşunuza gider. Hadi hoşça kalın.
Bir şey yapma arkadaşlar.